Herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Karekök AYT Matematik Soru Bankası'ndan çok zor olmayan ama tam sınav ayarında hem geometri kullanacağımız güzel bir trigonometri sorusunu aktarmaya çalışacağım. Arkadaşlar bakın elimize dikdörtgen şeklinde bir tane kağıt varken bu EC boyunca katlandığında buradaki EC'nin trigonometrik olarak ne olduğunu bulmamız istenmiş. Şimdi öncelikle elimizde bir katlama sorusu varsa verilen tüm bilgileri katlanan şekle geçirmeliyiz. Öncelikle bakın bu açının 90 olduğunu, B üstüne geldiği için bu açının 90 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi buradaki açımda x verildiyse aldım verdim. Burası da x olacak. O zaman bakın arkadaşlar buradaki açılarımda 90 eksi x ve 90 eksi x olmak üzere birbirine eşit olacak. Öncelikle hemen bu tarafa geçelim ve bu açının da 2x olduğunu elde etmiş olalım. Şimdi arkadaşlar bize AB uzunluğu 4 olarak verilmiş ve EC'ye gitmek istiyorsak bakın ben buradaki uzunluğa EC dediğimde şimdi buradaki uzunluğa A demiş olursam katladığımda EB, EB üstüne gelecek. Dolayısıyla burası da A olacak. O zaman AB'nin tamamı bakın burada 4'tü. AE uzunluğu da 4 eksi A'ya eşit olacak. Şimdi elimde elde edebildiğim hangi trigonometrik değerler mevcut? Gelin öncelikle buna odaklanalım. Şimdi arkadaşlar bakın x'i içine alan buradaki üçgende ben x'in karşısını ve 90'ın karşısını biliyorum. O zaman hemen buradan sinüs x değerimi oluşturursam bakın sinüs x karşı bölü hipotenüsten EC'ye eşit. Amacım EC'yi bulmaksa bu ikisinin yerini değiştirirsem EC'nin A bölü sinüs x'e eşit olduğunu söyleyebilirim. Şimdi sinüs x zaten x'e bağlı. O zaman benim amacım burada A'ya gitmek olmalı. Şimdi de arkadaşlar bakın burada da elimizde bir tane daha dik üçgen mevcut ki açım 2x iken ben bunun komşu dik kenarını ve hipotenüsünü bildiğim için ben burada kosinüs 2x'i elde edebilirim. O zaman hemen gelin bunu yazalım. Komşusu 4 eksi A bölü hipotenüsüm de A'ya eşit olacak. Şimdi bizim amacımız buradaki A'ya gitmekte. O zaman arkadaşlar burada elde ettiğim eşitlikte hemen şöyle kalbimi yaparsam bakın bunu 4 bölü A eksi A bölü A yani 1 şeklinde yazarım. Burada da zaten kosinüs 2x'im vardı. Hemen bilinenleri bir araya geçirelim. Buradan kosinüs 2x artı 1 değerim 4 bölü A'ya eşit olacakmış. Herhangi bir trigonometri sorusunda kosinüsle 1 yan yana görülüyorsa muhakkak o birden kurtulun. Hemen o birden kurtulmak için buradaki açıyı uygun olan yarım açı formülüyle yarılayalım. Ki bu artı birden kurtulmak için eksi 1'e ihtiyacım var. O zaman 2 kos kare x eksi 1 olacaktır. Bakın artık birlerimiz gitti. Burası 4 bölü a iken sadeleştirdim. 2 bölü a oldu. Benim amacım a'yı trigonometrik olarak elde etmekte. Burada elimize geçen son veriyi tekrar yazalım.
Cos kare x'in biz 2 bölü a'ya eşit olduğunu biliyoruz. Ama ben a'yı istiyorsam bakın bu sefer bu ikisinin yerini değiştirdiğimde a değerim artık 2 bölü cos kare x'e eşit olacak ve trigonometrik olarak elde edilmiş olacak. O zaman bana sorulan bu ifadede geldim a yerine 2 bölü cos karemi yazdım. Paydada bir de sinüs x'im vardı fakat şıklarda bu mevcut değil. O zaman arkadaşlar bakın bunu 1 bölü cos kare 1 bölü sin x olarak düşünürsem iki katsayım başta kalsın. Ben 1 bölü kosinüsün sekant olduğunu biliyorum. O zaman burada karesi olduğu için sek kare x olacak. Çarpı diyelim 1 bölü sinüs x'in de kosekant x olduğunu biliyorum. İşte bunların çarpımı bana B şıkkında verildiyse cevabıma ulaşmış olurum. İşte bu tarz sorularda elde ettiğimiz dik üçgenlerde aslında trigonometrik olarak neyi bulabiliyorsanız ondan bizden istenen ifadeye gitmeye çalışırsanız tüm soruları çok daha basit bir şekilde yorumlamış oluruz. Dilerim faydalı olmuştur. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.